Arkadaşlar herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bayağı bir kalabalık gelen ekipler var. Şu anda göremiyorum ama bir yirmi otuz kişi gelmiştir sanırım. Oyun biraz kastı, bayağı bir kastı. Gir içeriye. Silah var mı? Çok güzel. iki U M P çok iyi. Neredesiniz? Nereye oynayayım? Karşıya oynadım. Burada adam olması lazım. Geldi. Güzel. Daha yeni yeni inmeye başladılar. Ben iyi inmişim. Gördüm seni. Şu kili çalabilir miyim? Onu çalamam sanırım. Evet, kaçtı o. İçeriye mi girdi, köşeye mi gitti o ya? Takım arkadaşları da var. Şuradan bir oynayacağım. Şu kili aldım. Çok güzel. İçeriye o, o kilini de alayım. Tamam. İki kill çaldım vallahi. Hakkını helal et kardeşim. Şöyle yukarıya doğru çıkayım. Sen bana mı oynuyorsun? Gel bakalım. Atlayayım şöyle üzerine. Lan mermi bitti. Ay. Alamadı adam beni. Vallahi ben de kolsuz çıktım, o da kolsuz çıktı ha. O beni alabilirdi orada ama. İyi abi, iyi iyi. Şu an üç kill'le başladık. Şu an dört kişi var diyor. Niye az kişi geldi buraya? Arkadaşlar siz de e, videonun başlangıcındayken adamları öldürmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atarsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. O like'larınızı atın. Arkanıza yaslanın, ondan sonra bana bırakın. Güzel bir oyun çıkartacağız gibime duruyor. Yani daha demin arkadaşlar hileciye denk geldim bu arada. Siz geldiniz mi bilmiyorum ama şu an oyun kasıyor. Umarım videoda bu kadar yansımıyordur. Ya benim normalde bilgisayarım kasmıyor arkadaşlar. Yani üç bin altmış Ti var bende, on iki gigabaytlık RAM. Yani bu P U B G Mobile'in sıkıntısı. Emülatörden oynadığımız için yani buna bir çözüm getiremediler abi. Kasmaya çözüm getiremediler. Bug'a, ping'e getiremediler. Yani en büyük şu P U B G Mobile'in sıkıntısı kasması, bir de şu tuş atamaları olsun, bir de bug'lar olsun. O yani başka bir oyunun sıkıntısı yok. Şimdi üç kişi kalmış. Yani şu an iki kişi var. Beni birlikte sayarsak. Şu an karşımda adam. O benim sesimi duymamıştır ama değil mi? Oynadı. O kimle çatışıyor? Geliyorum geliyorum. Şimdi başka adam nerede? Bir tek o var arkamdaki. Arkama geldi bile. Şurada duracağım. Bir canımı fulleyeceğim arkadaşlar. Şu an dört kişi oldu. Gelenler var yani. Ölenler buraya tekrardan atlıyor. Bomba deniyor. Sana şuradan oynayacağım. Birisini bitirdi. on ikilini alabilir miyim? Arkada geliyor. Ben ortada kaldım arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an altımda. Gördüm seni. Lan son anda aldım ha. Ne yapıyorsun Berat? Korkuttun beni. Gel şimdi kilini alayım. Uğraştırma beni sonradan. Bu zaten buraya atlar. Bu uçak buradan geçerse. Şu U M P'yi çok seviyorum. Yakın mesafeden var ya. Çok iyi silah ya. Şu A K'yi alacağım. Gördüm seni. Baba baba baba. Ne yapıyorsun lan?
Mermim nasıl gitmedi sana? Oynuyorum. Çok güzel pik attım sana. Adam ne olduğunu şaşırdı ha. beş kill, şu an başka oyuncu kalmadı. Evet. O zaman seri bir loot yapalım arkadaşlar, hemen çıkalım. Şu zombileri var ya, adam sanıyorum ya. Ödüm kopuyor bildiğin zıplarken filan. Siz de arkadaşlar tekrardan e, söylüyorum, hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın kanalımıza. Lütfen. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu kanalı eskisi gibi aktiflik yapalım abi. Videolarımız bin izlense yeter yani benim için. Yani şu an bin altı yüz kırk sekiz abonem var. Sadece destek. Yeni gelenler abone olun ya. Araba geliyor lan, ne oluyor? Basıldık. Ekip geldi buraya. Bir ekip geldi. Tam da çıkıyordum ha. Loot yapmıştım, çıkıyordum. Geri döndüm bak şimdi. Gel gel, kaçmayın. Nereye gittiniz? Bana kill lazım. Geldi içeriye. İçeride şu an. Abi şöyle biraz geriye doğru kaçacağım. Pozisyonum çok kötü. Kaç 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 kaç. Şu an üç kişiyiz ama o iki kişi var ya şu an pustu sanırım ya. Tamam, ses geliyor. Önümdeki yer konteynerde mı? Evet. Beni nereden gördün sen? Ses de vermedim ama. Bir tane adamın kafasına vurdum. Onun canı çok az. Yanar mısın sen? Bana doğru oynadı. Oo, şu an dört kişi oldu. üç kişi daha var, gördüm. Akıllıya bak, beni arkalayacak. Seni gördüm ama. Arkadaşı da beni gördü. Bir dakika, geliyorum sana. Geldim. Bu bot. Bu gerçek oyuncu değil. Diğer oyuncu nerede? Bana mı oynuyorsun? Gel bakalım. Çok güzel aldım. Tamam. Güzel güzel güzel. Şu kilimi de alayım abi, çalmasınlar. Nerede diğeri? Bak pusuyor ha. Aa, kaçıyor mu? Arkadaşlar sanırım o rakip kaçtı ya. Ben de gideceğim. Yani yedi kill kötünün iyisi diyelim yani. Arkadaşlar arkamdan birisi sıktı. Yani bir türlü buradan çıkamadım. Gerçekten ayak sesleri duyuyorum. Hani paranoyak mı oldum bilmiyorum ama. Yani ayak sesi duyuyorum abi, bana sıktı yani. Ama göstermiyor ya. Alan da geliyor. Yani bir kill için yani şey yapmak istemiyorum ama. Oyalanmak istemiyorum ama gördüm lan bir tanesini. Bir dakika. Bu bot. Bu muydu acaba ses çıkaran? Yarım saattir bunu mu arıyorum ben? Her neyse, arkalanmak istemiyorum. Buradan bir çıkalım abi. Burası çok kötü yer. Şu tepede duracağım arkadaşlar. Alandan çıktım. Biraz canım az. Şu canımı fullleyelim bakalım bir enerjiyi falan. Hem de buradan sağa solu keseriz yani. Oyun kastı. Arabam geliyor bir yerden. Nereden geliyor? Aha gördüm, karşıdan araç geliyor. Kaç kişi onlar abi? Bir buggy. İki kişiler. Bunları almam lazım. Şöyle yere yatıp sıkacağım abi buna. Hadi. Lan çok kötü sıkıladım. Beni gördüler. Açıktayım, bunlar bana rushlayabilir. Mermim bitti beş elli altı. Umarım bana rushlarsınız ya. Şurada duracağım. Bana mı oynuyorsunuz? Şöyle bir tane bomba atsam tutar mısınız? Attım. Açık, çok kötü açıktayım. Nerede durdunuz? Şu ağaçta durmam lazım.
Çok güzel. Onun canı çok az. Ona da vurdum. Senin kilini alayım. Bir tane molotof atacağım. Gel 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 gel. Gel. Ay. Son saniye. İkidir ölümden döndük lan. Verin bakalım lootlarınızı. Oh, lootlara bak, her yeri sömürmüşler. Bunlar bana bir ömür yeter arkadaşlar. Oyun galiba çok kill yapamayacağım arkadaşlar. Bu videoyu yetiştirmem lazım. Tek part yapabilirim. Gerçekten maç çıkartamıyorum. Hani bazen günde iki üç tane maç çıkartıyorum. Bazen bir tane bile çıkartamıyorum arkadaşlar. Yani kader mi desem, şans mı desem. Bence her ikisi de. Hem şans hem kader. Adam gördüm. Oğlum o adam ışınlanıyor. Gerçek oyuncu bu, bot değil. Seni almam lazım. Çok güzel. Bu tekmiş. Bu tekmiş. Şöyle canımı fullemem lazım. Adam güzel vurdu ama. Helal olsun. Bu evlerde duracağım. Tokilere geldik. Sürekli ölümden dönüyorum ya. Umarım maç sonu ölmem. Tepede adamlar var. Bana rushlıyorlar. Kaç kişi rushlıyor? Bir dakika. Görmem lazım. Göremiyorum da. İki mi bunlar? Aşağı doğru in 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 in. Bomba atıyor. Seni yakaladım. Çok güzel. Tamam, seni aldım. İki ayak sesi duyuyorum şu an. Şurayı yak abi molotofla. İki kişi bunlar ya. Gel. Oradasın. Oradasın. Gel bakayım. Bu adam bot gibi oynuyor ama bot değil arkadaşlar. Bu adam bot değil. Ama bot gibi geliyor ya. Sanırım oyuna yeni başlamış. on üç kill, on kişi kaldı. O bari bu kill sayısını alabilsem hepsini ya. Hepsini alırsam iyi olur ya. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Silah sesi var. Silah sesi var. İşaret fişeği de atmışlar. Gördüm vallahi. İşaret fişeğinin dumanını gördüm. Önümde adam var. Gördüm. Ağacın köşesinde. Tek mi o? Onu şimdi sıkmayacağım, info almaya çalışacağım. Beni bilmiyor. Yere yatarak seni alabilir miyim? Çok güzel. Seni almam lazım. Gel buraya. Aldım, güzel. Onun takım arkadaşları da var. Takım arkadaşları acaba orada mı? Burası bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Çok pusucu olabilir burada. Adam gördüm. Vallahi adam gördüm ha. Bir dakika, o koşuyordu. Tek koşuyordu. Nerede? Aha, ağacın orada. Can fulluyor. Ah be kardeşim, ben varım burada be.
Benim kilimi çekecek birisi. Kim o? Nereden sıktı o M dörtlü? O ağaçların arkasından bir yerden sıktı, kayaların olduğu yerden. Orada da bir adam var. Bir kişi orada desek. Bir kişi benim, üç kişi nerede? Üç kişi orada olmayabilir. Takım da olmayabilir. Şu an çok güzel oyun almam lazım arkadaşlar. Yani mantık yürüteceğiz birlikte. Alan yüz on dokuz metre diyor. Bir risk yapıyorum. Bunu siz yapmayın asla. Ben bu videoyu yetiştirmem için hızlı hızlı oynuyorum. Siz sakin sakin oynayın. Ama söz veriyorum burada. Bu maçı kazanacağım abi, söz. Yani yoksa rezil olurum ya. Onun için yani biraz oyuna odaklanacağım arkadaşlar. Düşünsenize buradan çıkarken taranıyoruz, ölüyoruz. O drop'a giderler mi? Abi burada pusucu vardır. Konumum çok kötü. Aha gördüm, evdeler. Bir tane kişiyi gördüm. Araba var orada. En az iki olabilir orada. Evde de var. Aynen iki kişiler. Tamam, iki bir. Üç kişiyiz toplamda. Diğer iki kişinin iki kişi yok abi. Tamam, burada üç kişiyiz. Aşağıda da iki kişi vardır. Şu benim arabayı görmesinler. Beni fark ettiler mi? Şu an var ya, durduğum yer hem iyi hem kötü. Arkam kabak gibi açık. A- açıkta yakalayacağım ben bunları. Yerimi belli etmemeye çalışacağım. Biraz sabırlı oynayacağım arkadaşlar. Arabaçla bana mı geliyorlar? Nereye gidiyor onlar? Şu kulübeye geçebiliriz. Umarım kulübede saklanan yoktur ya. Yok abi. Tamam abi, çok güzel yer aç ha. Ne yapıyorsunuz? Arkanızdayım ya, ruhunuz duymuyor. Bak bu arkadaşlar akıllılık oyun. Bana şimdi yılanlık yapıyorsunuz diyeceksiniz de. Yani şu an adamları izliyorum bakın. Çok güzel oynadık. Ben eğer orada kalsaydım kabak gibi açıktaydım. Orada beni tost yaparlardı. Bakın iki kişi burada. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben burada seyirci olarak mısırımı yiyorum. Dizi çekiyorlar orada. Sıkmayacağım, biraz daha duracağım. Şu an bir kişi kaldı. Bak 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 bak. Şu an sıkın diyorsunuz ama sıkmayacağım, durun. Buradan bakalım. Biri, birisinin A V M mi var? Onun mu baysam diğerini mi baysam acaba? Şu bir kişi nerede ya? Ne yap? Aha açıkta. Onu alacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle biraz daha gidelim. Şöyle sağa sola bakıyorum. Onaylandı. Ateş ediyorum. Çok güzel.
Kalk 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 kalk. Kafamı yemek istemiyorum. Sen de gel. Hadi. Yes. İşte bu. Arkadaşlar çok güzel pozisyon almadım mı? Çok güzel pozisyon aldım. Çok güzel de oynadım abi. Hep onlar yılanlık yapıyor. Biraz da biz yapalım arkadaşlar. Bir enerjimi fırlayacağım. Bu son adamlardan korkmuşumdur arkadaşlar. Şu son adamlar var ya, ses çıkarmadan yaşıyorlar ya. O beni çok korkutuyor. Yani insan gibi oynamıyorlar yani. Hani korkuyorlar. Aha gördüm. Gerçek hayattayız sanıyorlar ama oyun burası. Seni alabilir miyim? Son anda var ya aldım ha. Kaçırıyordum valla. on sekiz kill win.
We're the best.
Kupamızı da diktik. on sekiz kill iki bin dört yüz yetmişlik bir hasar yapmışız arkadaşlar. Bu videoyu tek parti olarak atacağım. Çünkü bu videoyu yetiştirmem lazım. Bu seferlik de böyle olsun abi. Umarım zevk almışsınızdır. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.